Herkese merhabalar. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Başarılı oyuncular çifte kumdular. Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'le beraber yeni videomda hoş bulduk. Birbirine yakışan çiftlerin en güzel görüntülerini, muhteşem paylaşımlarını sizlere sunacağım. Sizlerden tek dileğim kanalımı izlemeyi, like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Yeni videolarımda yeniden buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.